Beyaz TV ekranlarından, BİZBİZE programından herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Günaydınlar diyorum efendim. Ben Doktor Sonay Öztan Gökhan. Bugün yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Ve şimdiki konuğum Kadim Bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay yine bizlerle. Hoş geldiniz Nurten Hanım, nasılsınız?
Hoş gördüm. Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın.
Muhteşem, harika. Hocam siz de harika gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Ben artık sizin verdiğiniz <laughs> komutlara uymaya başladım. Ve şunu izleyicilerimize söyleyelim. Evet, ben çok az da olsa <laughs> yavaş yavaş kilo vermeye başladım. Diyet lafını çıkardım. Bunu biraz bilinçaltımda inanmaya başladım. Bu da yavaş yavaş hissettirdi. Herhalde inşallah devam edeceğiz. Bakalım. <laughs> Yavaş yavaş öğreniyorum.
Gözlerimiz çok güzel ya, forma girdiğinizi görüyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Verme kelimesini de kullanmayacağız hocam.
Öyle mi? Ha, vermeyi de kullanmıyoruz o zaman.
Hemen bir tane daha.
Ben sağlıklı besleniyorum. O şekilde diyoruz.
Bedenim sağlıklı form tutuyor.
Bedenim sağlıklı form tutuyor. Evet.
Ve ben dinç kalmaya izinliyim.
Ve dinç kalmaya, zinde kalmaya niyet et. İzin veriyorum.
İzinliyim hocam, izinliyim. Burada izin verdiğinizde otomatikman siz kabule geçiyorsunuz.
İzinliyim. Hı hı. İzin verdim. Evet. Tamam, bugün bir tane daha öğrendim. Ben her hafta <laughs> öğrene öğrene <laughs> programımız bittiğinde tamamen böyle bir aydınlanmış <laughs> olacağım. <laughs> Harika, sizinle sohbetten çok mutluluk alıyorum. Ben çok haz alıyorum. Nurten Hanım, bugün bilinçaltı konumuza devam ediyoruz ve sözün tesiri ve hayatımıza etkisi nedir?
Elhamdülillah.
Siz başlayın, ben bununla ilgili bir şey söyleyeceğim size sonra.
Tamam hocam. Koç bilir misiniz?
Evet.
Ne hissettiniz koç deyince?
Koç, normal bildiğimiz hayvan koçunu, yani sanki bana vuracak gibi <laughs> hissettim ben.
Evet. Hı hı. Peki. Çok kelimesi çok, çok, çok.
Çok çok fazla, çok büyük.
Hocam ikisi de aynı kelime.
Öyle mi? Koç, aa evet, tersli.
İkisi de bravo.
Aa doğru.
<laughs> Bambaşka şeyler hissettirdi size.
Aynen öyle, doğru.
Aslında aynı şeyler ama sıralama değişik.
Hı hı. Hmm.
Siz var ya siz çok şahane işler yapıyorsunuz dedim.
Evet.
Fakat bir duraksadınız.
Hı hı.
Farkında mısınız?
Evet.
Siz var ya siz.
Siz var ya deyince sanki beni eleştirecekmişsiniz veya siz var ya ne yaptınız sanki kötü bir şey söyleyecekmişsiniz gibi oldu. Sonrası güzel geldi ama o duraksama devam etti. Evet.
Bravo. Şimdi bilinçaltı eşleştirme yapar.
Hı hı.
Diye daha önce aldığınız komutu hemen dedi ki bir dakika ben bu komutu tanıyorum.
Evet.
Geliyor.
Hı hı.
Ben size iyi bir şey söyledim ama beni duymuyorsunuz.
Değil mi? Evet, doğru.
Çünkü daha önceki komutlara gittiniz.
Hı hı.
Ya dur bir dakika, şimdi durduk yere kendimizi bırakmayalım.
Hı hı.
Her an her şey gelebilir.
Olabilir, gelebilir, doğru.
Sen ve ben dili var.
Hı hı.
Sözler. Yani bir söz söylüyorsun, baş kesiyor.
Hı hı.
Bir söz söylüyorsun, savaş bitiriyor.
Evet.
Şimdi bu sözlerle kodlanıyoruz biz. Biraz önce dedik ya izinliyiz.
Hı. Evet.
Daha önce de konuşmuştuk, kilo için defalarca yayın yaptık.
Hı hı. Evet.
Yani defalarca deneyimledim diyet, o bu diyetisyen ama olmuyor dediniz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü alt inanmadan üst onu sunmuyordu.
Doğru.
Siz neyle inandırdınız? Birkaç tane teknik, birkaç tane söz, doğru kelimeler ve bu direktman, hatta aşağıda dedim.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Siz biraz önce yayını paylaştınız ya.
Hı hı. Evet.
Hocam ciddi vermiş <laughs> dedim.
<laughs> A, teşekkür ederim.
Yukarıya çıkınca gözümle de görünce siz geçen hafta dediniz ama yani hakikaten çok etkili.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Evet. Evet. Hı hı.
İşte sözle biz kurguluyoruz.
Hı hı.
Sözle siz burayı dizayn ediyorsunuz ve bu sözünüz şöyle der yasalar var, evrensel yasalar.
Hı hı.
Allahu Alem'in kanunudur bu evrensel yasalar.
Hı hı.
Sen bunu attığında bu geri gelecek.
Evet. Hımm.
Neyse bu. Nefes aldın, nefes vereceksin.
Hı hı.
Şimdi güne bir günaydın, günaydın, günaydın dedik değil mi?
Evet. Evet.
Günün hayrı bereketi üzerimize olsun.
Doğru.
Bugün nasıl müjdelerle dolabiliriz acaba?
Hı hı.
Nasıl güzel haberler alabiliriz?
Hı hı.
Şimdi bunu gönderdik.
Evet.
Buradan bize ne gelecek?
Güzel haberler gelecek, mutluluk gelecek, enerji gelecek, daha güzel şeyler gelecek.
Kapı çalacak. Komşu o en sevdiğin keki getirecek.
Değil mi? <chuckles> Evet.
Kargocu sana çoktandır beklediğin kargonu getirecek.
Hı hı. Evet.
Birisi arayacak, diyecek ki ya ben bir dua ettim sonra sizle karşılaştım diyecek.
Hı hı.
Görmesini bilirsen hocam.
Hımm.
Dedin ki ya uf, gene yağmurlu bir güne kalktım dedin.
Evet.
Sorunla uyandın, sorunla yatacaksın.
Hı hı. Hımm.
Hayat öyle bir şey ki ne veriyorsun onu alıyorsun.
Ben şimdi size şöyle bir şey anlatayım. Bunun olumsuz yönü de var. Şimdi olumlu olan kısmını çok iyi anladım. Ben her sabah günaydın mesajı veririm mesela. Derim ki bol enerjiyle dolun, çok güzel olsun, günün güzelliğini görün. Yağmurdan çok hoşlanmasam bile diyorum ki onun olumlu halini düşünelim. O şekilde bir olumlulama yapmaya başladım kendime. Bakın dışarıda değiliz, oradaki ıslanan insanlardan değiliz. Bununla da mutlu olmayı bilelim şeklinde sabah videoları yaparım genelde.
Bir gün önceden çok böyle yorgun, çok böyle gerçekten ben çok yorucu çalışıyorum. Çok hızlı çalışırım ve çok yorulduğum dönemler oluyor. O yorulduğum dönemde çalışırken dedim ki, yahu dedim ben hiç zaten kendimi hani hastalar da kabullenmiyor. Tatildesin falan kabullenmiyor. Şu kolum kırılsın da dedim, kurtulayım en iyisi. O zaman ben evde otururum herhalde ya. Kırılsın şu kolum artık dedim. Ve o gün bir arkadaşıma ziyarete gittim. Hiçbir şey yokken hastaneye ziyarete gittim. Hastanede pat diye bacağım kaydı, düştüm ve benim kolum kırıldı. Yani bunu dua olarak algıladı. Ya şu anda düşündüğümde ben sizinle biraz aydınlanmaya başladım. Ve onun içerisinde bunu bilinçaltıma ben bu komutu verdim. Ben bu emri verdim. Sonrasında tabii çok üzüldüm. Nasıl olur? Kol benim her şeyim. Yani başka bir yerimde olsa yine çalışılabilir ama kolunuz çünkü ilerisi için ne olacak? Mesleğinizi kolunuzla yapıyorsunuz. O kadar korkunç bir şey ki. Ve ben kendime beddua diye söylüyorum ben kendi dilimde. Beddua etmemeyi öğrendim.
Söz büyü, bilinçaltı şahit.
Hı hı. Değil mi?
Siz hem büyülediniz, hem şahit tuttunuz, hem oynadınız, hem sonra da dahası da var.
<chuckles> Evet. Hı hı. <chuckles> Ben bitirdim. <chuckles> Evet. Hı hı.
Sonrası da dırlandınız.
Evet. Ama ardından şöyle bir şey yaptım. Ben bunun farkına vardıktan sonra, yani bunu ben istedim ve benim başıma geldi dedim. Yani tövbe ettim tabii. Ardından dedim ki ben bunu çok çabuk iyileştireceğim. Şimdi normal bir kemiğin iyileşme süreci vardır. Yani tıbben olan bir iyileşme süreci vardır.
Evet.
Ve ben bunu gerçekten tıbben iyileşme sürecinin çok önünde iyileştirdim. Ya herkes çok şaşırdı.
Burada sorumluluk çünkü fark ettiniz.
Evet.
Bunu siz yaptığınızı fark ettiniz.
Ben yaptığım için ya kendime dedim bunu yapacağım ve ben bunu başaracağım. Yani iyileşmesi için tabii bütün tıbbi tedavileri aldım.
Tabii ki.
Fakat pozitif bilimin sunduğu o kemik iyileşmesinin sürecinin, yani 3 hafta 4 haftalık sürecin çok daha önünde, çok daha hızlı bir şekilde kendimi iyileştirdim, açtım ve çalıştım.
İşte bu kadar.
<chuckles> Evet.
Şimdi sosyal medyada bir video paylaştım. Kadının boyu bir hayli uzun, çok ciddi de bir izlenim aldı.
Hı hı.
Bütün arkadaşlarının yanında çok uzun duruyor.
Hı hı.
Şu ayaklarım dizden aşağısı olmasa da hani ben de arkadaşlarımla aynı boyda olsam, 1.65 olsam yeter.
Evet. Hı.
Geçirdiği kazada dizden aşağısı komple çalışmıyor ve şimdi çok ciddi çıkıp bunu anlatıyor.
Eyvah. Hımm. Hımm.
Diyor ki ne söylüyorsanız yaşam size bunu sunuyor.
Değil mi?
O vakit şu andan itibaren sağlıklı mı olmak istiyorsun?
Hı hı.
Sağlıklı olmayı seçiyorum.
Evet.
Varlıklı mı olmayı seçiyorsun? Varlıklı olmayı seçiyorum. Mutlu mu olmayı seçiyorsun?
Hı hı.
Mutlu olmayı seçiyorum. Buna izin veriyorum.
Evet.
Bu mümkün, bu güvenli. Peki ben mutlu olsam ne olur? Gerçek nasıl bir katkı olurum?
Bana kimler destek olabilir? Ben kimlere destek olabilirim?
Hı hı.
Yani bugüne kadar hep şikayete kaldım, hep hüzünde, acıda kaldım.
Evet. Hı hı.
Hiçbir şey değişmedi.
Hı hı.
Peki ben ne görmem gerekiyor? Görmeden, sorumluluk almadan hiçbir yere varmıyoruz. Sizin oradaki açtığınız nokta sizin kendi kendinizi tesirleyip duanızın kabul olduğunu görüp yaşadığınız ve sonra ben bu duadan vazgeçtim deyip orada tekrar sorumluluk alıp hayata geçmenizde.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ya siz anlattıkça hani ben bilinçaltıma tekrar iyileşme emrini verdiğimi, bunun farkına vardığımı ve bunun bilincimde yani bundan pişmanlık duyup yeni bir emir verdiğimi, komut verdiğimi anlıyorum ki iyileştirebildim kendimi.
Evet.
Aksi halde ben tekrar şikayet etmeye devam etseydim, işte kırıldı ne oldu, oturacağım evde, oturdum da ne oldu, işte Allah kahretsin desem desem belki de 3 ayda 4 ayda iyileşemeyecektim. Sürekli o sızılar içerisinde kalacaktım.
Defalarca aynı kolu tekrar yamuk kaynıyor, kırılıyor, bir daha takılıyor.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Neden bir düşünün.
Doğru.
Çünkü orada hem talep ediyorsun hem devam ediyorsun.
Hı hı.
Mesela danışan sorar, Nurten Hanım böyle bir şey insan neden istesin?
Hı hı.
Hani mesela siz uyandığınız için algıladınız.
Evet, evet. Hı hı.
Kişiye diyorsun ki neden seçmiş olabilirsin? Ya insan bunu seçer mi? Sonra bakıyor diyor ki seçmişim.
Tabii ki. Ya ben ister miyim kolumun kırılmasını? Asla istemem ama o anki yorgunluk, o anki şey size bir şey söylettiriyor. Ya sonrasında ben dedim ki bunu ben istedim. Ben nasıl şikayet edebilirim ki? Ben istedim gerçekten. Ha, o an dedim yani kırılsın da kurtulayım. Şaka yapılır mı? Öyle bir şaka olmaz yani. <chuckles> Evet.
İşte evrende şaka da yok.
Şimdi sembolleri doğru değerlendirerek bilinçaltını nasıl ikna ediyoruz?
Evet, semboller. Yaşamımızda bizi şekillendiriyor.
Hı hı.
Giydiğimizden, yediğimizden, içtiğimizden. Meyvanın bile bir figür olarak sembolü var.
Hı.
Armut, elma, muz.
Evet, ceviz beyne benzer, değil mi?
Yani hepsinin bir farklı bir figürü var.
Doğru. Evet.
Ve bunlar beyninde de senin ilginç bir dizaynı var ve birbirine yakın dizaynı var.
Hı hı.
Yani A'dan Z'ye alfabetik sıralaması var gibi düşünün.
Hı hı.
6 yaşındaki çocuğa da sorsan oradaki figür aynı, 70 yaşındaki de aynı. Şimdi bilinç yıllarca bir şeyi korumuş, kollamış, sana normal konuşma şeklinde orayı geçmek istemiyor.
Hı hı. Evet.
Burada muhteşem bu tekniği kullanıyoruz.
Hı.
Sembollerle.
Hı hı.
Siz de defalarca uyguladık, değil mi?
Evet, doğru.
Yani ve siz de şaşırıyorsunuz, sizi izleyenler de.
Hı hı. Aynen öyle.
İşte orada salıyor, bırakıyor.
Hı.
Bıraktığı için doğru şekilde dizayn ettiğinde inanç mekanizmasına direkt kabul ediyor.
Hı hı.
Şöyle düşünün, VIP kapı. Yani direkt giriş yapıyorsun.
Evet. Hı hı.
Seni havalanından hiç kimseyi görmeden geçip gidiyorsun sembollerle.
Evet.
Fakat semboller de cidden yani hani İlginç kullanan da var.
Hı hı.
Yani her şeyde olduğu gibi absürte götüren de var. O yüzden çok naif bir alan, gene söylüyorum, çok ciddi bir uzmanlık alanı.
Hı hı.
Güzel bir alan, çok hızlı dönüşüm aldığın bir alan.
Hı.
Sembolleri seviyoruz. Yani semboller, mesela başak desem ne hissedersiniz?
Başak'ta arpa, buğday gibi veya verimlilik hissediyorum ben Başak'ta.
Güzel. Bütün şeyde de başak değil mi? Berekettir.
Hı, işte bereket gibi.
Bereketin sembolüdür.
Hı.
Hemen bakın ne hissettiniz? Mesela ay olsa, dolunay olsa korkar mısınız? Muhteşem bir dolunay var gökyüzünde böyle.
Ya ben aslında ay görüntüsü ve dolunay görüntüsü beni mutlu ediyor. Nedenini bilmiyorum.
Zaten mutlu olmanız lazım.
Öyle mi bilmiyorum. Ben aslında insanlar diyor ya dolunay var dikkat edeceksiniz falan.
<laughs>
Ben bilmiyorum ama ben gördüğümde, yani ayı gördüğüm zaman böyle hep derim ki ay gibi parlayayım. Yani böyle bir dua ederim mesela. Yani çok böyle özel dualarım vardır benim daha doğrusu ayı gördüğüm zaman. Onları yaparım ve çok ciddi mutluluk hissederim. Yani bana kötülük gelmesin inşallah bütün ayım bu aylar gibi olsun derim. Bilmiyorum dolunayın genel anlamı veya şeyi nedir?
Şimdi dolunayı bize ne derler?
Sembolü nedir?
Dolunayda işte insanlar öfkeli oluyor, kızgın oluyor.
Evet. Hı hı.
Bilinçaltı şaşırtması.
Hımm.
Kediye ne diyorduk? Kediyi ne diye çağırıyoruz?
Pis pis.
Pis, pis, pis diyoruz kediye.
Evet. Ha, pis pis. Evet, doğru.
Değil mi?
Hı.
Sonra dolunayda ne diyoruz? Öfke diyoruz.
Hı hı.
Kedi de annedir. Dolunay da annedir.
Hımm.
Dolunayda ne varmış? Öfke.
Evet.
Öyle diyorlar değil mi?
Doğru.
Siz ne hissediyormuşsunuz dolunaya?
Ben mutluluk hissediyorum.
Ben küçücük çocuktum.
Hı hı.
Antalya'dan İstanbul'a gelirken bütün otobüste ay beni takip etti. Dedim ki herhalde beni seviyor.
Hımm. Hı hı. Ne güzel.
<laughs> Gelirken şu an Başak Dolunay'ı var gökyüzünde.
A, ne güzel. Evet. Hı hı.
Gelirken gene selamladı ay beni. Dedim ki ay beni hala seviyor.
A! A, ne kadar hoş.
<laughs> Ve çocukluğuma döndüm.
<chuckles> Hı hı.
Daha o zaman çok küçüktüm. 6 yaşında yoktum.
Evet.
Bakın 6 yaşındaki çocuk o dolunay beni hep takip etti ya, tabii şey falan bilmiyorsun.
Evet. Hı hı.
Daha yeni belki okuyorum okumuyorum. Zannettim ki ay beni sevdiği için takip etti.
He.
Ne diyor benim bilincim? Ay için diyor ki ay dolunay ve anne yanımda yok.
Evet. Hı hı.
Ben annesiz geliyordum İstanbul'a.
Hımm. Evet.
Alt bilinç diyor ki anne seni seviyor, kopmadı.
Hımm.
Gelirken konuştum bu konuşmayı bilinçaltında.
Anladım.
Siz ne diyorsunuz? Mutlu oluyorum.
Evet.
Aslında kime sorsa, mesela hep diyorlar ki ay gri diyorlar dolunay.
Hı hı.
Ben de diyorum ki gökyüzüne bir daha bakın. Altın sarısı.
Hmm.
Giderken bir bakın.
Ben onu nasıl hissederim? Gri de değil, çok parlak, güneşle böyle beyazın arasında farklı. Zaman zaman sarı görürüm.
Nur.
Ya ve oradan böyle ben size şöyle anlatayım. Sanki ışık hüzmesinin insanın üstüne gelir ya. Ben aya baktığımda, yani dolunay olmasa da böyle hilal şeklinde olsa da oradan bir ışık hüzmesinin bana geldiğini, çok ciddi mutlulukların, çok ciddi güzelliklerin getirdiğini hep hayal ederim. Yani çocukluğumda hissettiğim bir şey belki. Benim babam öğretmen olduğu için birçok yerde kaldık biz ve köy yerlerinde ayların ve ışıkların, daha doğrusu yıldızların görüntüsü çok muhteşemdir.
Çok bilirim.
Onların arasında onu görmüş olmak daha böyle
İnandırıyor.
inandırmak gibi daha güzel. Ya İstanbul'da bunu görmek gerçekten zor, sıkıntılı, görmüyorsunuz bile ama işte herkes der ki dolunay olduğunda ya işte ya bir şey olur, dolunay var dikkat etmen lazım, dolunay var işte kavga etme, kavgalar olacak, şöyle olacak, böyle olacak der.
Ya ya ya.
Ben pek inanmam buna ama doğru mudur bilmiyorum.
Bilinçaltında da dolunay geldiğinde tam bir anne sevgisi almış çocuktur.
Hı hı. Hmm.
Ve çok büyük bir semboldür. O yüzden dolunaylarda bol bol bakın ve deyin ki özümü, ruhumu, bedenimi şifalandırmayı seçiyorum.
Hı hı.
Anne sevgisine dolduğumu biliyorum, buna izin veriyorum.
Hı.
Bu mümkün, bu güvenli. Bu enerjiye kendimi açıyorum. Cüzdanınızı açın.
Hı.
Dolunaylarda cüzdanlarınızı açın bırakın.
Ya ne güzel.
İnanılmaz bereket girer içine.
Efendim televizyonlarını açan, yeni açan izleyicilerimiz için bunu tekrarlamak istiyorum. Çok önemli. Dolunay bir uğursuzluk demek değildir. Geldiği zaman bolluk, bereket için niyet edeceğiz, değil mi? Onu cüzdanımızı açacağız ve iyilik, güzellik isteyeceğiz.
Adı neydi?
Anne sevgisi dolunay. Dolu.
Dolu ay.
Dolu. Ay. Ha, doğru. Dolu dolu olan bir ay. <laughs> Farkındalığım biraz daha arttı diyeceğim ben size. Şimdi ben Nurten Hanım size panda sembolü bize ne hissettirir onu sormak istiyorum.
Güzel. Hocam çalışalım mı sizle?
Çalışalım.
Tamam. Şimdi aklınıza bir panda gelse nasıl bir panda gelir?
Böyle sevimli, şişman, yani küçük bir panda geliyor.
İlk. Nerede olsun? Nerede olsun?
Panda böyle yazlık bir yer gibi düşünüyorum. Yani yaz mevsimi olan bir yerde.
Yazlık bir yer.
Evet.
Güzel. Peki kaç yaşında olsun?
Küçük bir panda. Yani yaşı ne olur?
Yaş.
3 falan.
Tamam, 3 yaşında olsun. Kilosu kaç olsun öylesine?
Hı hı. Yani 25 kilo olursun.
Olsun, 25 kilo olsun, 3 yaşında olsun, yazlık bir yerde.
<laughs> Evet. Hı hı.
Peki nerede duruyor, ne yapıyor? Öylesine.
Panda tembel tembel oturuyor. <laughs> Gözümde benim panda sembolü öyle hissediyorum.
Peki ne hissediyor o tembel tembel oturduğunda?
Yani hissim mutlu ama yani mutsuz da değil tembel oturmasından. Öyle geliyor.
3 yaşında sizin 3 yaş takılmışız orada.
Evet. Hı hı.
Bakın hep 3 yaş sembolleri alıyoruz.
Hı.
Oturuyor olması, evet pandalar zaten çok hareketli hayvan değil.
Evet, hareketli olmadığı için belki bana öyle geliyor.
Mutsuz da değil.
Evet.
Fakat bir durağanlığı var.
Hı hı.
Yani 3 yaşınızda bir durağanlığınız var. Sizin 3 ile alakalı ciddi döngü...
Hı. Aa, evet, durdu. Öbür defa da öyle oldu.
<laughs>
Evet, bir daha. <laughs> Harikasınız.
Sizin 3 yaş döngüleriniz vardır. Yani ayın 3'üne bakın, saat 3'te bakın, 3.
Hı.
aya bakın. Hangi aydayız hocam?
Aa, çok ilginç. Merak ettim.
3. aydayız.
Aa, 3. aydayız. Doğru söylüyorsunuz.
Ve bunları katında size bir şey var yani.
Ne var acaba?
Size bir şey anlatıyor sistem.
Ha.
Onu duymak için neler mümkün? Burada peki pandanın yanında, sağında bir hayvan olsa ne olur? Öylesine. Sağında bir hayvan olsun.
Küçük bir köpek olsun.
Küçük olsun.
Evet.
Tamam. Rengi olsun mu?
Beyaz.
Beyaz.
Kar beyaz.
Kar beyaz. Solunda?
Solunda da gri bir kedi olsun.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hocam şimdi diyorsunuz ki ben 3 yaşındaydım. Annem depresyona girdi. Babamın sevgisinde çok azaldım.
Allah Allah.
Ne oldu bu 3 yaşa ne oldu hocam?
<laughs> Çok enteresan. Aa, ne oldu acaba?
<laughs> Hocam bu 3 yaşa.
<laughs> Yeni bir kardeş oldu. Belki o mu acaba? Bilemedim. Yani çok da sevgiyle beslenen bir çocuğum ben.
Oldu mu?
Ya aile içerisinde hep böyle daha fazla sevgi gösterilen, ya çok hep küçükken de böyle tombul şey ama çok sevimli olan tipler olur ya, ondan mı acaba?
Hocam dur dur. <laughs> Dur, 3 yaşında bebek mi geldi?
Evet. Yani ben 3 yaşında, kardeşlerimizin arasında hep ikişer yaş var. Evet. Demek ki tabii.
Yani biri vardı.
Demek ki o. Ki hiç kıskanç olmadığımı düşünürüz.
Ya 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 ya.
Demek ki kıskançmışım. <laughs> Onu da çözdük Nurten Hocam.
<laughs> Hocam, hocam içeride neler yaşıyor neler.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya orada duruyor çünkü öyle oturuyor onun ya mutsuz da değil, mutsuz da değil ibaresi var.
Ha. Evet. Ya da göstermiyor. <laughs>
Yani şimdi yedirmiyor orada, duygusunu paylaşmıyor çünkü o panda.
Ha. Evet.
Bakın bunu da çözdük. 3 yaşında sizin orada bir kalmışız yani.
Hmm. Hmm. Çok ilginç değil mi? Yani küçük yaşlarda değil mi böyle şeylerin kalmış olması?
Zaten orada kalıyoruz.
Küçükten mi oluşur bunlar daha doğrusu?
Yani tüm insanlık 0-6-7 yaş arasını sürekli dizayn ediyoruz.
Orada kalıyor. Hı hı. Hı hı.
Tekrar tekrar.
Hı.
Şimdi bir ofis hazırlığı var ve orada çok ilginç bir obje koyacağız.
Evet. Hı.
Onu da bir paylaşırız inşallah.
Hı hı.
Boş bir eski aynanın içine bebek terliği koyuyoruz.
Evet.
Çünkü bütün hepimizin aradığı oradaki çocukluk ve bebeklik.
Hımm.
Orayı tamamlayacağız diye ömür geçiriyoruz.
Hımm.
Bakın 3 yaşında o gelen çocuğun sizde durağan, yani sevginiz konusunda durağan bir hal var.
Evet. Hı hı.
Belki bunu tam sevginizi gösteremiyorsunuz.
Hı hı.
Yani sevmek istiyorsunuz, belki sevemiyorsunuz.
Hı hı.
Karşı taraftan alacağınız sevginin önüne bir bariyer. Yani bir sırrınız daha açığa çıktı. Kendi tarafınızdan bariyerinizi fark edeceksiniz.
Evet, evet. Halbuki ben mesela şimdi birden söyledim. Hiç gri kedi, hiç hayatımda olmayan, bilmediğim bir şey. Yani nereden aklıma <laughs> işte sembol nasıl geldi?
Köpek küçücük gelir. Çünkü orada kayıtlı.
Hımm. Evet.
Onu sembol olarak kayıtlıyor. Biz bundan desek ki 16 yıl önce Mart ayının ilk haftasındaki çarşamba gecesi hangi rüyayı gördün desek bize anlatır.
Hı hı. Hatırlıyor mu? Ha, onu anlatır mı?
Ben de size onu anlatırım, ne anlattığını.
Hı hı.
Derim ki siz böyle bir olay yaşamışsınız. Size dersiniz ki nasıl bildiniz? Ben bilmedim, kayıt orada. Ben sadece deşifre ettim.
Hımm. Anladım. Bunu da mı yine sembollerle anlamış olacaksın?
Sembollerle hocam soruyorlar, size de sormuşlar, eğitimini veriyoruz.
Hımm. Evet. Hı hı. Hı hı.
Hem de bize uygun dille, yani memnun olabileceğimiz dille bunun eğitimlerini veriyoruz, katkı oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Zor mudur Nurten Hocam? Yani kişinin bilinçlenmesi, açıkçası ben kendi adıma hani çok uzak olduğum bir konu.
Çok kolay.
Pozitif bilimlere çok böyle inanan, hani çok saygı duyan bir kişi olarak bunları biraz daha şey bulurdum. Acaba derdim nasıl olur ya? Yani öyle bir şey mümkün mü? Gerçekten şu anda her <laughs> konuştukça, her hafta biraz daha aydınlanma, daha farklı bir şey olduğunu ve o dünyanın içi çok geniş. Gerçekten çok geniş.
Çok.
Öyle basit, hemen basit dille de anlaşılmıyor. Ama içine girdiğiniz zaman o derinliğin içine daha da girmek istiyorsunuz.
İşte bu.
Değil mi?
Hocam mesela geldi dişi çürümüş, sol üst, bu bir hayvan olsa dedi bu, pek sebep bu olsa peki bu.
Evet. Hı.
Dediniz ki siz böyle böyle bir olaydan dolayı şu an bu dişiniz bu hale gelmiş.
Evet.
Lütfen bu bilinçaltı boyutunu toparlayın ki bu diş, çünkü bunun kökü organda, yani organ alarm verdi de dişe kadar geldi.
Hı hı.
Yani bu bedende kök nerede var?
Hı hı.
Sadece dişte var. Kök neresi?
Hı.
Atalar.
Doğru.
Peki sen atalarda ne yaptığında o diş kendini feda ediverdi.
Hı. Anladım.
O zaman hangi organa?
Haftaya yine böyle bir şeyle devam edelim. Evet, bugünkü Nurten Hanım'la sohbetimiz burada sona erdi ama BİZBİZE devam ediyor efendim.